Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen bir kargomu birlikte açalım istedim. İkinci sınıfa giden oğlum için öğretmeninin de önerisiyle dördüncü sınıflar için bir hikaye seti aldık. Şimdi onu çıt pıtlarından da açalım. Arkadaşlar ben buralarda baktım yine internet alışverişi candır, online alışveriş candır deyip internetten aldım. Yanında da tam 12 kitap olan şu set hediye geldi. Levent serisini bilmiyorum çocuklarınız tercih ediyor mu ama benim çocuğum çok seviyor. Levent İz Peşinde'yi aldık. 5 kitaptan oluşuyor. Hemen şöyle kitapları da açalım. Yanında da bu genç kanatlar bize hediye olarak gönderildi. Fiyatına gelince 500 küsür liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama çocuklarımızın okuması için biliyorsunuz her şeyi bütün anne babalar olarak yapıyoruz. Levent serisi genelde çocukların sevdiği bir seri. Hemen şöyle okumayı sevdiren yazar 15. yılında demiş. Gerçekten öyle, çocuklar Levent okumayı seviyor. 4. sınıf olduğu için yazılar biraz küçülmüş. Bizde 2. sınıf seviyesi vardı. Ama yine renkli, çocuklarımızın ilgisini çekecek Böcek Dedektifi, Palyaço Hafiye, Hayalet Avcısı. Mesela şunu bakmak istiyorum. Gayet güzel. Ne var? Süper Gizli Ajan ve Hazine Kaşifi. Çocukların çok ilgisini çekiyor. İz peşinde. Biliyorsunuz şimdiki çocuklar artık biraz daha yenilikçi. Bizim dönemimiz gibi, 90'lar gibi değil. Burada da böyle bu şekilde bir soru kitapçığı bulunuyor. Her kitapla ilgili böyle bir soru kitapçığı mevcut. Hemen şöyle en arkasında göstereyim. Bunun renkli olmasını bekledim ama burada da cevap anahtarı var. Hemen bunu alacağım zaten. Bir tane bir tane her kitabı okuduktan sonra çocuğumu uyguluyorum. Değerlendirme testlerini çok da seviyorum. Hemen hediye gelen diğer kitabı birlikte inceleyelim. Bunda da hemen şöyle bakalım. 4. sınıflar için diyor yine. Optik cevap anahtarı mevcut. Optik cevap. Arda'nın tutkusu, okuma, anlama, sorgulama ve uygulama olarak yine bu da gayet güzel. Çocuklarımızın sevebileceği deyimler sözlüğü bile var arkasında. Bu da çok güzel. Çocuklarımızın öğrenmesi açısından deyim atasözü biliyorsunuz sınavlarda sıkça karşımıza geliyor ve diksiyonlarını düzeltmek adına da önemli. Arkadaşlar 6 adet okuma kitabı var. Onlar da gayet eğlenceli görünüyor. 6 adet de her kitap için bir kitapçık ayrılmış. Bunu anlamam biraz zor oldu. O yüzden videoyu durdurup kendim anladım önce.
Böyle bir şey beklemiyordum. Optik formu var. Optik formu da hemen şöyle kenarında gördüğümüz cevap anahtarıyla rahatça kontrol edebilmemiz için okuduğunu anlama çok çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ortaokulda artık açık uçlu sorulara geçiş yapıldı. Açık uçlu sorularda çocuklarımız bazen takılabiliyor. Ama böyle okuma anlamalar vesaire testler bunu kolaylıkla aşmalarını sağlıyor. Mesela hikayeyle ilgili evetse E, hayırsa H. Teknolojik gelişmelere ilgi duyuyor musun? E, H. Bakın D, Y'dir normalde. Burada bir farklılık yapılmış ki çocuklarımızın beyni biraz yorulsun, biraz farklı düşünme yoluna itmiş. Gayet güzel. Beden dilini öğreniyorum. En son olarak da test yapmış. Ben çok beğendim bu seti de arkadaşlar. Sizler de tercih edebilirsiniz. Öğretmeninize ya da danışanınıza sorun. Çünkü biz ikinci sınıf olmamıza rağmen öğretmenimiz bize dördüncü sınıf seviyesinde okumanız var dedi. Oğlumun dördüncü sınıf seviyesi almanızı tavsiye ederim dedi. Ve ben gerçekten sete bayıldım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bütün miniklerimize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.